Ertemciğim şu lideri biraz konuşalım.
Konuşalım tabii ki.
Yani bugün
100. yıl.
<laughs> Allah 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 Allah.
Ya 100. yıl demek kötü bir şey mi?
Hocam senin kedi kaçmış.
Hay yani abicim bir şey söyleyeceğim sana.
100. yılda şampiyon oldun.
Bazen biliyor musun televizyon hani ekranda olduğumuzu şaşırıyorum Rasim'den biliyor musun? Hani böyle sohbet arkadaş arasında böyle sohbet ederken ay ana falan dersin yani böyle devamıyla falan.
Süleyman Seba
Oho, sen öyle yaptın.
Öyle yani hayır hayır. Ağzından kaçır Rasim yapma ben konuşurken.
100. yıl deyince niye kötü oldu sen?
Ya var 100. yıl.
100. yıl tebrik ediyorum 100. yıldan ötürü. Tebrik ediyorum.
100. yılda aslan gibi herkese.
Tebrik ediyorum 100. yıl.
Şimdi
Bahis camiasından en şikayetçi olan kulüptür.
Fenerbahçe'nin değil, sevgili Ertem, Fenerbahçe'nin değil, bir dakika Abdülkerim Durmaz.
Yeter Yıldırım Demirören tezahüratı çıkardınız ya.
Beşiktaş ağlamaz.
Fenerbahçe'nin değil, Beşiktaş'ın şampiyon olmasını tercih ederim.
Bir de Rasim bir cevap vereceğim araya.
Ama Çağatay Şahan Beşiktaş'ın lobisinin korkusundan kırmızıyı gösteremiyorsa o
Abdülkerim'e bir cevap vermem lazım.
Bir de
zaman Beşiktaş'ı
Bir dakika dur.
salağa yattı,
Arkadaş.
şampiyon
görmedim ayağına.
Bir,
yapacaklar diye Ahmet Çakar'a katılırım.
Abdülkerim'e söyle. İkincisi Çağatay Şahan yok Gökhan Töre. <laughs> Allah Allah.
<laughs>
Ne oldu? Ya hocam ya bir şey söyleyeceğim sana.
Hocam düşünüyor.
Hakikaten yani konuşamıyorum güleceğim hocam yapma ya.
Gülme ya. Şu yok hocam.
Hocam ne oldu sana?
Ya kedi geldi, stüdyoya kedi getirdi.
Hoca kediyi...
Bilmem ne yaptı.
Ben bir kere Ahmet Hoca seni tebrik ediyorum.
Hocam.
Tebrik ediyorum bir kere daha. Daha 4 hafta önceden
Oo. Nereye
O bugünkü öpüşme
4
geldik abi?
faslı da gerçekleşti.
Ben sana söyleyeyim. Oo.
hafta önceden senaryoyu sezmişti, kızdı. Sinan Engin parladı Ahmet Hoca'ya.
Bir şey söyleyeyim.
Ya bu altyazı
Haklı çıkıyorsun yani.
Bir şey söyleyeceğim size.
Hakikaten haklı çıkıyorsun.
Çağatay Şahan.
Birbirinize
Hayır hayır Beşiktaş neyse olabilir, olabilir.
çikolata alın, çikolata alın birbirinize, çikolata alın birbirinize, gidin böyle birbirinize ziyarette bulun, öpüşün falan filan.
Yanlış değil, yanlış değil, yanlış değil.
Ne oluyor ya?
Bu ev gezmesi.
Ya programın
Ben
Gül falan yapsınlar.
başında
böyle bir şey görmedim.
Ertem programın başında Rasim Ozan Kütahyalı öpmedi mi Sinan Engin'i ya?
Ben niye öptüğünü anlamadım ki.
100. yıl kutluyorum dedi.
Tebrik ettim.
100. yıl geri geldi dedi.
Evet, 100.
Tebrik ettim.
yıldaki ruh geri geldi. Olabilir.
Doğru.
100.
Tabii
yılda.
Çağatay Şahan da geri geldi.
herkes geri geldi.
Kuddusi gitti, Çağatay geldi. Diyebilir miyiz?
MHK geri geldi.
Hay Allah sizi kahretmesin ya. Ben ne diyeyim size? Bir şey söyleyeyim. Bu akşamı çıkaramayacağım ben ha.
He?
Bir şey söyleyeyim sana. Ben bu akşamı çıkaramam. Bak ben o ruhta kendimi göremiyorum şu an biliyor musun?
Ben çıkartırtayım mı sana,
Ya ceketi falan çıkaracağım
Sakin ol dur.
ister misin?
birazdan zaten. Ceketi de falan çıkarttır hocam.
Ben çıkarttırtayım mı? Beyler bana hikaye anlatmayın.
Evet.
Bu gece Beşiktaş köküne kadar hakem hatasıyla maç kazandı. Eğer hakemler, bak bir hakem değil, iki hakem değil, üç hakem.
Oo.
Önlerindeki 3 metrelik bir dairede olan vahşeti, olan rezilliği görmüş olsalardı Beşiktaş bu akşam maçı kazanamazdı.
Ya bir de bravo hocam.
Niye? 30. dakikada 10 kişi kalmışsın.
Evet.
Zaten vücut yorgun. Antep'te öyle köy takımı falan değil ayrıca.
Bir de Gökhan Töre.
Bu akşam Beşiktaş hakemle kazandı.
Doğrudur.
Karabük'te Beşiktaş yardımcı hakem kararıyla kazandı.
Geçen hafta tartışılabilir.
Eskişehir.
Soza'nın bir kasağa basması var. Bak onu hakemle
Onu geç.
Yani Tottenham gerçek galibiyet.
kazandı demem. Beşiktaş uzar.
Tottenham
Efendim
Eskişehir.
gerçek.
Eskişehir hakem kararıyla kazandı Beşiktaş.
Bir puan aldı.
Demba Ba, Ankara'da oynanan Sivas maçı elle kontrol edip attığı gol.
Berabere.
Şimdi bakın çok açık bir şey konuşacağım.
Şampiyon yapacaklar teorisi doğru demek.
Tencereniz kaynıyor, maymununuz oynuyor.
Biz de Haybe'ye kapışıyoruz dördüncü yıldız için.
<laughs> İkinize söylüyorum. Tekrar söylüyorum. Sinan, Ertem, tencereniz kaynıyor,
Tencerede kaynıyor, maymun oynuyor mu?
Hocam beni karıştırma.
maymununuz oynuyor.
Bana gel sen bana.
Anladın? Hayır ikinize.
Beni karıştırma hocam, beni niye karıştırıyorsun?
Ertem'in kabahati yok.
Niye?
Sen bana gel
Hocam
Beni niye karıştırıyorsun?
hocam.
Hayır esas.
Ertem'i de Ertem'i.
Sen bana gel. Bana gel.
Ertem çok kırmızı noktalı bir laf.
Dur.
Yok yok ben de atılır.
Maymununuz oynuyor.
Arkadaş bir dakika dur.
Ama
Ertem'i de
Beyler bir
Arkadaşlar
Ertem'i de
şey söyleyeyim mi size?
bakın üst üste
hocam, Ertem'e de Ertem'e de.
Şunu açık konuşuyorum.
konuşmayalım. Bir dakika dur. Hocam.
<laughs> bütün kapacak kayalı ya.
Türkiye'de futboldaki sistem tam sizin istediğiniz güçlünün kollandığı, güce biat edildiği.
Hocam üst üste konuşmayalım.
Hocam ben güçlü değil, her zaman haklı olanın ve doğru olanın yanındayım.
Ya bilir misin onları, o şarkıyı?
Oo.
Yani geç bunları diye.
Anam babam.
Bitti mi hocam?
Anam
Beyler ağırlıklı
Bitti mi?
babam geç
olarak Beşiktaş.
Bitti mi?
bunları
Bitmedi daha yeni başladık.
Hayır bir kısa kısa araya
kaleye.
Ağırlıklı. Sana net konuşuyorum.
gireyim sana da. Araya sana gireyim bir.
Gökhan Töre denen bir kovboy var.
Kim?
Gökhan Töre. Esas futbolcu, ek iş olarak kovboyculuk yapıyor.
Hocam yuh ya.
Niye yuh?
Çocuk silah çeken Gökhan mı ya? Yapma ya.
Ben arkadaşım ben böyle diyorum.
Ne alakası var?
Sen sefası olsun falan demiştin ya. Şimdi sana sen 1964 doğumlu Gültepe Sinan Engin soruyorum.
Hocam bırak Allah aşkına bu işleri ya. Evet.
Gökhan Töre bugün atılır mı atılmaz mı?
Hocam bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Abi net soruyorum.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi harekete baktığın zaman hocam bir dakika.
Atılır ya, ne soruyorsun? Bu sorulur mu ya? Bu sorulur mu hocam? Bu sorulur mu ya?
Hocam harekete baktığın zaman
Evet. Evet.
Bu sorulur mu ya?
gördüğün zaman şu hareket dediğin zaman bu kırmızı doğrudur.
Evet. Evet yani.
Ama yani siz hakemler hep bir dakika eski hakem veya neyse hep bunun hep şu psikolojimi.
Ben hakem değilim. Ben eski hakemim. Ne?
Önce ne yapıldığını bakmaz mısınız hiç?
Neyin ne yapılması ya?
Önceki pozisyon oraya nasıl geldiğine bir baktın mı?
Ne gelmiş? Adam arkadan dayamış.
Gelmiş.
Fortçuluk var hocam orada, fortçuluk.
Allah! Allah! Hocam.
Bırakın Allah aşkına ya. Çocuğu oradan dürtüyor, rahatsız ediyor ya.
Sinan abi.
Oo, yapmayın ya, neler
Yapmayın ya, delirtmeyin ya.
Sinan.
söyleniyor.
Sen akşamleyin bırak. Ben ne söylediğimi biliyorum.
Program
Dinle beni hocam.
Sinan yakışmıyor
kafayı yedi.
Bak dinle beni.
sana. Bu deyimler bak başımıza iş alır.
Bırakın bu işleri ya. Bana bırakın bu işleri. Bana anlatma. Hoca akşamleyin dersini çok iyi çalışmış.
Aa,
Beşiktaş'la ilgili ne varsa, Beşiktaş'la ilgili ne varsa
Fortune mu?
Yalnız bir şey
hoca delirtmeyin kardeşim beni.
Ben soruya cevap almadım kardeşim.
söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
abi porçuluk.
Rasim'in tek yorumu o you hayda o you.
Ya kardeşim, kardeşim.
Bir dakika dinle. Hoca kalkıyor.
Ya başka ne denebilir burada?
Abi fortçulukta ne diyeceğim? Bakın arkadaş gel buraya gel gel gel.
Bak bir dakika. Sinan Engin yok, olmaz, ne oluyor?
Göstereceğim sana ya.
Olmaz, ben kaçarım.
Pozisyonu göstereyim ya.
Ben gidiyorum.
Gel buraya.
<laughs> Ben gidiyorum.
Gel.
Rasim gel.
Ya gelsene ya.
Rasim gel.
Gel sana pozisyonu göstereyim.
Sinan abin geldi.
Olmaz kardeşim.
Ya gel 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 sana pozisyonu göstereyim.
Hocam bir dakika.
Gel buraya. Gel buraya kardeşim.
Borçluluk
Ya
Yok yok hayır.
gösteriyor.
kardeşim
Pozisyonu anlatacak
Dikkat,
gelsene ya.
pozisyon.
dikkat. Uzaktan gel.
Gel bir dakika yok abi.
Fortçuluk gösterecek adam var.
Ya gel be kardeşim ya.
Ya Rasim dur bırak porçuluğu falan.
Bir dakika arkadaş dur şöyle.
Ama yani o kelimeyi kullanmayalım rica ediyorum.
Dur şöyle bir şey olmaz gel. Bak pozisyon bu.
Bu Gökhan Töre.
Hocam sen hakemsin
Aman abi Ford yapma.
Sayın hocam iyi bak.
sen.
İyi bak. Ahmet nereden alıyorsun? Gel yattı Jimmy'yi mi getiriyorsun? Bak. Pozisyon bu.
Evet.
Bu çocuk
Al alt yazıyı Ahmet.
Tamam.
arkadaş, bu çocuk devamlı Şenol bu futbolda
Tamam.
Hocam
Sürekli vuruyor.
Abdülkerim bunu çok iyi bilir.
Ford demeyelim.
Evet.
Abdülkerim de bunu yıllardır yapmıştır.
Şey ittir kalktır.
Evet. Sinan abi Ford demeyelim.
Yapmıştır. Bak arkadaş.
Tamam yaptım.
Şuradan böyle bir temas var devamlı.
Evet. Sürekli.
Bütün vücudunu değiyor çocuğa.
Tamam evet.
Bütün çocuğa değiyor. Yeter dedi be kardeşim. Çocuk da bıktı, yeter dedi ya. Bunun bir evveliyatı vardır, öyle demeyin.
Yani şu sürekli geliyor şöyle.
Niye atmadı?
O da yeter ulan diye bitirdi.
Evet. Evet bir dakika.
Öyle mi?
Bu zamana kadar peki iki hakem birbiriyle konuşuyor. Pozisyonu görüyorlar. Sen bir de hakemsin hocam yani ve bu işleri bilirsin.
Evet.
Yani
Orta hakemi görmedim.
Ben bu işleri bilirim.
dünya çapında bir hakemsin.
Bak. Bence hocamla.
Bak beyler
Hocam
Dinle dinle.
ben sizleri de bilirim.
sen bir kalk. Ertem.
Sen
Siz ama sen üzerine alma.
Hocam bir kalksın. Hocam bir kalksın.
Siz
bunları
Tamam hocam.
eski
çok iyi bilirsin.
Hocam bir kalk.
futbolcuları da bilirim. Böyle bırakın bu işleri beyler.
Anlatıyorum.
Ey Türkiye.
Bak.
Bırakın bu arkadan dayanma ya futbol zaten
Evet.
Hocam
dayanma teması.
Evet.
Tamam.
aman dikkat, ne olur dikkat.
Hayda.
Var arkadan dayanma var hocam orada.
Evet, evet.
Çocuğu rahatsız ediyor. Bak bu hareketlerin yanındaki uzmanıdır.
Rasim geç artık yerine
Sinan.
Tamam.
sen.
Ne yapayım abi?
Evet.
Ben korkuyorum hala.
Abdülkerim bu hareketlerin uzmanıdır hocam bak.
Ford.
Sinan öyle bir konuşuyorsun
Abdülkerim bak
Abdülkerim bir dakika.
ki.
böyle böyle çocuğu rahatsız
Abdülkerim çok mu yapardı?
Sinan iyi dinle.
etti.
Rasim bir dakika sus.
Abdülkerim.
Rasim.
He.
Ya Ford mu yapardı Abdülkerim hocam?
Beyler konuşan
Tövbe de oğlum, ne alakası?
Ne böyle diyor?
Şu
Markaj oğlum ya.
bir dakika.
Ford kelimesini atın artık yeter.
Fortatın ayıp oluyor.
Ayıp ya.
Ayıp vallahi ayıp.
Ey Türkiye.
Markaj de markaj ya.
Şu konuşan adam Beşiktaş, Ankara Gücü milli takımda oynamış bir adam.
Ya hocam boş ver sen şimdi onları ya.
Sanki hayatında hiç kendisine dayanılmamış gibi futbolda dayanmayı
Allah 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 Allah.
Niye atmadılar hocam?
anlatayım sana. Beyler futbolda dayanma vardır. Tekrar adımın Ahmet Çakaroğlu gibi konuşuyorum. Gökhan Töre'yi bugün atmamak.
Gökhan Töre'ye temas var mı hocam?
Bir dakika, bir dakika. Ne?
Gökhan Töre'ye, Şenol'un bütün her türlü temas var mı?
Doğru, özür dilerim senden.
Bir dakika.
Beyler futbol buz pateni gibidir. Böyle yaparsın parmak ucu. Tamam mı? Hiç dokunmazsın birbirine. Buz pateni gibidir. Futbol temas oyunudur. Futbolda vücut, göğüs, kalça, bel. Herkes birbirine temas eder.
Ya hocam tamam bana anlatma bir dakika ya.
Ya Sinan yapmayın bunu ya. Neyi anlatıyor? Beşiktaş'ı koruyacağım diye.
Ya bir şey anlatıyorum ya.
Beşiktaş'ı koruyacağım diye.
Ya Beşiktaş'ı koruduğundan değil.
Yapma ya.
İnandığım için söylüyorum.
Beşiktaş'ı koruyacağım diye olayları nerelere getiriyorsun?
Hocam ben Beşiktaş'ı falan değil.
Fort'a getiriyorsun, başka şeye getiriyorsun.
Hocam bir dakika. Ben
Yakışıyor mu sana ya?
Beşiktaş'ı koruyacağım diye Rasim'e fort yaptı.
herkesi bir dakika dinle. Ben hocam bak ben ne haklıysam Fenerli olduk.
Oo.
Bazen Galatasaraylı yaparlar bilmem ne olur. Bak ben ne haklıysam tarafsız oldum, sen çok iyi biliyorsun.
Tarafsız ol. Sadece tarafsız ol. Oo. Biliyorum. Ama bu akşam yanıldım.
Tarafsız oldum. Yavaş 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 yavaş.
<laughs> Sen bunları neler söylüyor programda?
Yavaş kedini.
Ya bak kusura bakmayın ben bir saniye 10 saniye.
Dur lan bir dakika. Ya Rasim dursana bitireyim. Dur evladım bitireyim ya.
Şimdi bak ikiniz de abimsiniz, ikiniz de büyüğümsünüz. Biriniz diyor ki fortçuluk, öbür diyor ki tenceren kaynıyor, maymunun
Forçuluk dinle.
Ya Rasim,
oynuyor.
Aynı şey mi?
Rasim.
Hocam Türk Dil Kurumu'ndan mesaj çekiyorlar.
Hocam.
Bu çok
Rasim.
Bir dakika ya.
müstehcen bir şey hocam.
Hayır efendim.
Hayır. Tenceren kaynıyor.
Tenceren kaynıyor, maymunun oynuyor.
<laughs> Hocam işte o maymun neyi kastedin?
Müstehcen bir şey değildir bu.
Ya maymun
Hayır efendim, yok öyle bir şey.
Tenceren
yapmayın ya
Arkadaş
Hadi ya,
maymun.
bir şey söylüyorum.
hadi bırakın bu işleri ya.
Maymun Ford yeter tamam.
Ertem bak bir şey anlatıyorum güzel kardeşim. Bak bir dakika bir dakika. Şimdi bu Rasim şurada devamlı Ahmet ikili bize Rasim'i bir dakika ver. Bak Rasim şöyle duruyoruz, yan yana duruyoruz Rasim'le.
Şöyle ikide bir gelsem.
Yan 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 da yapmıyorum bak.
Ha.
Rasim devamlı devamlı beni böyle tırmaladığını düşün.
Allah Allah.
Devamlı dürtüyor beni bak, böyle dürtüyor.
Ben bir gelir bir gün vurur musun?
Dürtüyor. Ya ben dedim ya kardeşim git artık ya falan.
Ama o iş olmaz, yapmayacaksın.
Ya git kardeşim. Ama arkadaş bakın Şenol'un pozisyonunda bak hafif bir dakika dur.
Yani Gökhan Töre kart verilmez mi?
Hafif arkadaş pozisyon olarak kart olabilir. Ben başka bir şeyden bahsediyorum. Ama Gökhan'ı da rahatsız ediyor oradaki hareketi. Dürt böyle dürtüyor diziyle dürtüyor.
Sinan defans oyuncuları böyle şeyler yapar
Sen
Ama ya
ya.
neler yaptın, sen
kardeşim
Ya.
suratlarla ne tükürdün?
ya o zaman hakem niye atmıyor?
Yapardı.
Niye atmadı Abdülkerim?
Surata tükürdü.
Abdülkerim hakem
Üç hakem var. Yardımcı hakem, dördüncü hakem, orta hakem. Üçgenin içinde biri mutlaka görür. Veyahut da daha ağırını söyleyeyim sana. Dördüncü hakem kuvvetle muhtemel orta hakeme bir şeyler söyledi.
evet ne dedi?
Şimdi orada ne oldu?
Benim söylediğimi söylemiş midir?
Gökhan Töre'nin oyundan atılmayışının nedeni Merkez Hakem Komitesi Başkanı Zekeriya'nın hakemler üzerine kurduğu baskıdır.
Tahrik var mıdır?
Nedir bu?
Hayda.
Gökhan Töre tabii anlatacağım, izah edeceğim.
Hakikaten hayda biliyor musun?
Müsaade edeyim mi? Müsaade edin.
Hakikaten hayda ya.
Abi bir dakika ya.
Müsaade edin. Beyler.
Müsaade et.
Buyurun Sinan abi.
Bizim bu reklam aramız zaten.
Yeleğin çok güzel Sinan abi.
Evet.
Bir göstersene.
Kardeşimiz dikti.
Bir gösterebilir misin?
Yeni özel dikim. Ya işte kalkamam bu kadar işte Ertem.
Oo.
Nasıl o kadar işte?
Ya yelek giyinir mi Allah aşkına?
Bir şey.
Yok kardeşim yok. Böyle bir usul yok. Yelek diye bir şey yok.
Allah Allah.
Ya ne diyeyim ben sana hocam ya.
Bana kalsa kravat da yok.
Bir şey söylüyorsa he?
Bana kalsa.
Ya sana kalsa pantolon da yok. <laughs> Sana kalsa çırılçıplak pantolon yok, ayakkabı yok, araba yok.
Ya hay pantolon mecburen var. Abi şimdi bak şunu anlamadım. Sinan,
Hocaya kalsa yaşam yok.
Oo.
yelek nedir abi? Yeleği bana bir anlatın abi.
Ayakkabıyı ne yapıyor? Ayakkabıyı altına koyuyor mu altına?
Ki hocanın ayakkabıları keçili, keçeli takviyeli alttan falan öyle yani yıllardır.
Ne var bunda? Ne var ya? Ne demek?
Sana kalsa yap.
Diyelim delindi.
Beyler tutumlu
Çünkü niye?
Bir dakika.
Hoca ne yapıyor biliyorsun?
bir yaşamın ne zararı var?
Hoca parayı balyalıyor. Biz ne varsa yiyoruz arkadaş, veriyoruz.
Bir dakika. Bir dakika.
Hoca balyalıyor.
Hoca ayakkabının altı delindi mi ne yapıyor?
Şimdi gidiyor yaptırıyor şurada köşede.
Ne yaptı, ne yaptırıyor altına?
Keçe yaptırıyor içine atamıyor,
Keçi altına.
Pençe yaptırırız pençe.
vurduruyor. Pençeye keçeye vuruyor.
Ne var bundan gurur duyuyorum ya.
Ne var, bravo hocam.
Abi,
Şimdi bizim ya hocam neyi gurur
Hocam seni tebrik ediyorum.
ben sizin gibi parayı sokakta bulmuyorum.
hocam bak. Hocam bize hocam bırak bu işleri.
Tırnaklarımla kazanıyorum.
Helal.
Bana demagoji yapma, bana garibanlığı, fakirliği falan anlatma.
Niye?
Ben Gültepe Yahya Kemal'in çocuğuyum. Bak ben orada bilir.
Bravo, bravo. Bir dakika, ben de şeyim ha, bir dakika.
Garibanlığı ben yaşadım be.
Ben de saraydan geldim
Söyle.
Ben otobüslere, minibüslere sen bak sen yine biraz sosyete mahallesi.
sanki. Ben de Beşiktaş'ın Serencebey çocuğuyum. Orada doğdum.
Ben otobüslere,
Yo.
Ne su?
minibüslere kaçak binerdim. Bak şimdi ben sana bir şey anlatayım.
O durumdaydı.
Dinle bak.
Siz ağlıyorsanız biz ölelim ya.
Şimdi hocada, hayır hocada para, dinle.
<laughs>
Hocada para olmasa, hadi hocada para olmasa eyvallah.
Rasim.
Para bak dördümüzü dört defa falan çarpar.
Ya bana bakın beyler, şaşırdınız iyicene.
Bak dördümüzü dört defa çarpar.
Oo.
Arka cebine koyar, toplar böyle servet.
Hayır, hayır. En çok para Abdülkerim'de.
Ya ayıp şeyler bunlar beyler ya. Beyler bunlar vallahi bakın. Bunlar görgüsüzlük statüsüne giriyor.
Dinle. Şimdi bizim, dinle bizim bu reklam ara.
Yapmayın bunları ya. Ya şimdi bak amacınız ne biliyor musun? Vine'larla, ayakkabının altına yapılan pençelerle, Gültepe mahallesinde
Bomonti'de
Ahmet Hoca'nın servetiyle.
bilmem ne. Amacı ne biliyor musun amacı?
Bravo hocam, bravo.
Anlatayım.
Hocam siz dakika başı tokalaşıyorsunuz.
Amacı şu.
Bravo.
Ama şu beyler bu geceden itibaren.
Gündemi değiştiriyorsunuz.
Tabii.
Hocam tebrik ediyorum. Tek Sinan Engin diye.
Ne oluyor oğlum ya?
Sana söyleyeyim. Sinan Engin'le Ertem Şener'in tek amacı var.
Bunlar niye tokalaşmadı ya?
Beşiktaş'ın hakemler tarafından kullandığı gündemini değiştirmek.
Bunlar niye tokalaşmadı?
Tebrik ederim.
Emre Belözoğlu olsa, Volkan olsa 1,5 saat program yapardık.
Olmadı olmadı öpüşün.
Bravo, bravo.
Bir dakika, bir dakika.
Ben
Yaptık da. Melo olsa 2 saat program yapardık.
aynen öyle, bravo.
Sevgili Emrecik,
Bravo hocam.
He.
Volkancık olsa
Ya.
Deme öyle hocam.
2 saat program yapardık. Bu akşam da
Volkancık Emrecik deme hocam.
Haklı.
Kovboy Gökhan'ın yaptığı...
Deme Kovboy Gökhan hocam.
Peki Gökhan Beyciğim, bu akşam yaptığınız hareketi çok Efes'le kınıyorum.
Size hiç yakıştıramadık, evet.
Zat-ı halinizle ilgili Sinan abiniz, parantez açıyorum, eski futbolcu, Gültepe'de büyümüş, Beşiktaş'ta oynamış.
Sefam olsun.
Sonra da işte yelekler melekler giyerek popüler Türk kültürünün en önemli adamlarından biri olmuş.
Hocam yelek moda bu sene. Hocam yelek moda.
Olur.
Abdülkerim Hoca'ya da bir dönelim.
Hocam.
Apo dayamadın mı sen yıllarca? Ya vücudu da yanlış anlıyor.
Oo.
Beyler hemen olayı, bakın olayı sulandırmayın.
Of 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 of. Hocam nereye dayadı?
Futbolda dayanırsın oyuncuya.
Ya. Evet evet, arkadan.
Adam tükürdü her şey hocam.
Dayanırsın, vücut temas eder. Nerede böyle döndürme dersin.
Yelek melek
Ya Ahmet abi.
Döndürme.
de gitti.
Ya yakın var.
Oo, siz iyicene sulandırdınız ya.
Ama hakikaten konuyu bir sulandırmayalım ya.
Hocam ama sen enteresan bir cümle kuruyorsun. Nasıl sulandırıyor?
Ya demin Ford dediği vakit gıkın çıkmıyor.
Nasıl kıkım çıkmadı hocam? Fort yasak, Fort yasak dedim.
Bak bak bu akşam çok sinirliyim. Hepinize sarmış durumdayım Apo hariç. Sana da
Hocam.
Bana nerede sardın hocam ya?
sardım bu gece biliyor musun? Sana da sardım bu gece.
Ben de sardın ya.
Bilmiyorum niye sardığımı.
Abdülkerim, bak Abdülkerim konusunda bak Abdülkerim'den
Şimdi
Tahmin ediyorum ben.
sonra şu pozisyonu bir dakika Rasim.
Tahmin ediyorum niye sardın.
Pozisyonu ben bir anlatmak istiyorum.
Şimdi Gökhan
Pozisyonu görememiş bazıları.
Ama yeter ha yeter kardeşim.
Hayır.
Ertem'le yap ya. Her Ford bu işleri kendiniz yapın.
Ya bir anlat.
Biri der ki çorban kaynıyor,
Ne olmuş? Ne olmuş?
Gel.
maymunun oynuyor. Öbürü der Ford.
Gel sen şu pozisyonu bir anlatalım.
Ne biçim program bu ya?
Bir daha gelsene.
Ernest bir de anlatırsın.
Olmaz, olmaz
Gel gel gel.
Dur dur.
Ertem'le. Abdülkerim ne bu ya?
Aynen. Ya niye korkuyor bu?
Futbolcu muyum kardeşim ben?
Abi niye korkuyor Abdülkerim?
Kim?
Gel pozisyonu anlatalım.
Ya kardeşim siz yeşil
O hayatında markaj yapmamışlar onu.
sahalarda alışıksınız. Dayayanlar, dayananlar.
Nasıl alışır ne?
Yahu Allah
Ne yok kardeşim?
Ne
aşkına.
Ben bilmem yeşil sahaları.
alışırız ya? Bu ne diyor kardeşim ya?
Sinan abi mikrofonunuzu düzeltebilir misiniz?
Neler söylendi bunu dayananlar, dayayanlar.
Kardeşim.
Aa, yarın bir gün Zekeriya Bey de buna der ki refleks falan der. Zaten başlamışsınız reflekse.
Hayda, yine
Ha?
Refleks, Gökhan'ın hareketi refleksler.
Zekeriya.
Uzun yıllar futbol oynadığı için Gökhan böyle temas oldu mu reflekse diyor.
Yok.
Diyorsun. Bizim Emre Bilic'e fuck ne bir şey söylüyor. Atılmıyor mesela. Orada ne oldu? Gökhan orada atıldı.
Sen şunu diyorsun yani bak.
Şimdi abi bir dakika.
Yani Şenol önceden uyar, hakem Şenol'u önceden uyarsaydı Gökhan da o hareketi yapmazdı mı diyorsun?
Bu sefer de atılmasın. Ne var yani?
Beşiktaş
Yok canım.
Aynen.
Kongre üyesi Mete Özdemir mesaj çekmiş bana.
Rahatsızlık var abi. Evet.
Ne yapmış?
Şenol önceden hakem tarafından uyarılsaydı Gökhan da o hareketi yapmazdı diyor.
Ne diye yorulacak? Markaj yapma. <laughs> Aman Gökhan Töre'ye markaj yapma diye hakem uyarır.
İşte Beşiktaş Kongre üyesine cevap ver.
Öyle şey olur mu? Öyle saçma sapan şey olur mu ya?
Beyler onu bunu bilmem. Bu akşam kara kaplı defterime Galatasaraylı Melo, Fenerli
Saçma sapan şey ya.
Hayda.
Volkan ve Emre'den sonra Beşiktaşlı Kovboy Gökhan'ı da almış bulunuyorum.
Bak bir şey.
Arz ederim.
Ya biz Ertem bak biz Fener
Kovboy Gökhan.
Diyorsun ya.
eskisiniz.
Ne var futbolcu eskisi?
Hocam yapmayın ne olur.
Ben hakem eskisiyim.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen ve senin benzeri eski hakemler Türk futbolunun hakemleri, Türk hakemlerini bu hale getirdiniz.
Sinan.
Daha öyle demeyeceksin.
Korkak, şahsiyetsiz bir hakem topluluğu miras bıraktınız.
Öyle demeyeceksin. Öyle demeyeceksin. Öyle demeyeceksin. Bak benim doğru söylüyor.
Korkak! O ne ya?
Az bile söyledin Sinan. Az bile söyleyeceksin. Ben benim için ne derim biliyor musun?
Ne dersin hocam?
Sen ve senin gibi.
Senin için söylüyorsun bunu hocam.
Çünkü hani ben şu anda diyelim ki dışarıdaki adamım Ahmet Çakar da karşıda.
Hakem ezgiler.
Sen ve senin gibi büyükbaş hayvanlarla yaşlı boğalar arasında
Tövbe estağfurullah. Hocam.
Oha.
gidip gelen. Oğlum bak iğneyi kendime batırıyorum.
Yapma. Batırma hocam,
Bir
Hocam niye büyük baş hayvan diyorsun
batır.
dinle, bir dinle.
kendine hocam ya?
Yıllarca maçanız yemedi. O stüdyo ışıklarının o dayanılmaz rahatlığı, para ve şöhretin dayanılmaz hafifliğiyle Türk hakemliğini yönetmediniz, Türk hakemliğini parçaladınız. Şimdi de Zekeriya Alp'e konuşuyorsunuz dersen bu konuda %100 haklısın. Ama yine de konuşmam lazım.
Hocam bir şey söyleyeyim. Sen konuş ayrı, futbolcu eskisi falan deme.
Haklısın. Ne var?
Şimdi bir dakika, futbolcu eskisi dediğin
Kötü bir şey mi?
Hocam.
zaman çok futbolcuları aşağılıyorsun, küçümsüyorsun.
Ya hakem eskisi
Bizi de
Senin hakemlerin bak hocam, senin tamam hakem eski.
diyorum ki. Sinan kendime hakem eskisi diyorum.
deme hocam ya.
Senin hakemin
Sen
Ben bir hakem eskisiyim.
hocam, senin hakemin
hocam öyle olmaz hocam.
Ben
Abdülkerim. Şimdi senin hakemin korkaksa,
Hocam kabul etme.
evet.
senin hakemin vermiş olduğu kararı dünyada hiçbir mekanizma bozamaz.
Doğru.
Hiçbir hukuk bozamıyor.
Doğru.
Hakem verdin bitti. E be kardeşim, güç sende, irade sende. Ne korkuyorsun be kardeşim? Ne korkuyorsun?
Söyleyeyim mi? Çünkü
Ben bunu
Sonra paket.
hakemin başındaki adam, hakemliğin başındaki adam onları korkutuyor.
yıllar önce, 11 sene önce korkma Kudüs'ü o gün dediğim zaman benle herkes
Ben seni korurum
Korkmayanlar ne oluyor?
ya ben hep konuşurken sen konuşmak zorunda mısın be kardeşim ya?
Kuddusi.
Allah Allah!
Hatırlattım ya.
Allah Allah!
Sinan,
Hatırlattım.
Ben korkma, aynen kork, ha.
korkmayan hakemler nereye gidiyor? Ama nereye gidiyor kardeşim? Ali Aydın korkmadı, paket oldu.
Korkma, korkma Kudüs'ü dediğim zaman herkes bir yere yorumladı.
Korkmayanlar paket oluyor hocam.
Ben bunu söylerken korkmayın kardeşim, sen büyük takıma bakın korkma dedim.
Korkma Kudüs demedi. Demedi. Demedin. Ben seni korurum Kuddusi dedi.
Korkma dedim, korkma dedim. Korkma dedim. Ya neyse yani Ertem bak.
O farklı.
Allah Allah, Allah Allah. Ya bir Rasim bir dur.
Farklı bu. Bu farklı bir olaydır.
Ya Rasim bir dur.
Ben seni korurum Kuddusi. Benim himayemdesin. Bu ne ya?
Evet.
Aynı şey mi ya?
Ya stat'tan, deplasmanda stat'tan çıkarken onu korum diyor.
Korkma Kuddusi. Korurum. Hadi hadi.
Bak şimdi ben burada başka bir şey.
Sen nasıl koruyorsun ya?
Niye?
Devlet yok mu orada? O statta devlet yok mu?
Teşkilatı var.
O şehirde devlet yok mu?
Abi orada ikinci sarı kartı, orada Sergen'e iki Sergen.
Sen koruma memuru musun Sinan ya? Koruma.
De.
Bak Gökhan Töre hayatında bir kere bizim şu ananın tövbe tövbe.
Pırıl pırıl mıdır?
Aman.
Yani Rasim bir dur be ya.
Ya bir dakika. Demin ebeğin dedi. Hiç <laughs> bu programı kapattırmak mı niyetinde siz ya?
Tövbe estağfurullah ya.
Ya derken yani o anlamda söylemiyorum yani bak başka
Ha, severim dediğimiz anlamda söylüyor.
Ellerinizden öpüyorum.
ben herhalde ya. Ya diyecektim kaç aylıksın kardeşim, ananın karnında kaç ay durdun ya Rasim, yapma ya, dur bir dakika ya.
Peki pırıl pırıl mı? Pırıl pırıl mıdır? Ya pırıl pırıl mıdır Gökhan Töre?
Bak abicim ben Ak Merkez'de bir gün orada yanımda Şükrü de vardı.
Yedi ay.
Gökhan'ı 5 dakika gördüm. Hayatım boyunca. 5 dakika gördüm. Pırıl pırılını mırıl pırılından ben anlamam. Ben sahadaki oynadığı futbola bakıyorum.
Adam mıdır peki sence?
Dışarıdaki yaşantısını kulübünden sorumludur. Ben ona bakmıyorum. Ben oynadığı futbola bakıyorum.
<laughs> Hocam sefası olsun dedin
Onun dışında
Ama Sinan'ım ya.
ya.
ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Sinan'ım bu hafta bu gece abi hepsi manidar.
Bunlar bugün Beşiktaş çalışmışlar.
Bunların hepsini manidar.
Balıkesir'de Ersan Gülüm.
Ha?
Manidar.
Bakın bunların hepsi, bu beyefendilerin hepsi Beşiktaş çalışmışlar. Ben sana söyleyeyim. Herkes Abdülkerim de testler almış bugün eline. Hoca ile beraber bugün
Oo, bizim ekibe katıldı.
Ama Sinan, ama bak başka bir şey daha söylüyorum.
Beşiktaş'ı kesmeye gelmişler ya. Ya gel şimdi bir dakika pozisyonu göstereyim sana.
Bir dakika ya.
Gel. Gel Ertem.
Yeter artık.
Gökhan Töre her futbolcunun yaptığı gibi sinirlendi, hata yaptı.
Yeter. Ertem'le göster.
Tamam.
Gökhan'ın bir suçu yok. Onu atmayan hakeme sulan hocam sen.
Oo.
Abicim
Gökhan'a niye
Şimdi
yapmayın.
diyorsun ya?
Bak tarih var.
Sinan.
Rasim, Ertem müsaade eder misin? Kime?
Ertem'le beraber. Benle değil artık.
Rasim de gelsin.
Bu
Kaçıranlar var. Pozisyonu bir daha anlatayım.
Rasim bir daha bir pozisyon anlatın.
olmaz olmaz. Ya kardeşim böyle saçmalık olur mu?
Niye canım?
Bütün stüdyonun intikamını benden almaya çalışıyor arkadaş.
Olmaz Rasim. Sinan ama ben size yakışan
Olmaz böyle şey, kabul etme.